Ben Nostaljikportal. Bugün sizlerle birlikte 3 Paşalar döneminin İttihat ve Terakkisi ile birlikte Osmanlı en son bildiğiniz gibi Tayland'a karşı bir birlik gönderecekti. 14 binlik. Bunu gönderelim abicim. O kendi halinde gitsin. İlk hedefimiz arkadaşlar, şu anda topraklarımıza bakacak olursak gördüğünüz gibi bütün topraklarımız resmen ayrışık yani. Bu çok kötü bir şey. Ondan dolayı bu bölümde ilk hedef Yunanistan yapıp Arnavutluk'ta aramı düzeltmek, yani Arnavutluk'la toprakları birleştirmek. Bu ilk hedef. Şu şekilde askerleri hemen. Arnavutluğa nasıl birlik göndereceğiz? O zor işte. Ama burada bıraktığımız askerler bundan dolayı burada bırakmıştık. Şu şekilde ilerletelim. Hepsi gitsin, çok fazla bir birlik oluyor. Evet, şimdi bir savaş çıkmış. Sovyet-Fransız Savaşı. Büyük bir savaş. Bizim bu savaşta bir tane tarafı tutmamız gerekiyor veya tarafsız da kalabiliriz. Ben tarafsız kalmayı tercih ediyorum. Çünkü eğer ben bunları kabul edersem bunun Tunus'a saldırma ihtimali yüksek. Fransa'nın Tunus vilayetine saldırma ihtimali yüksek. Ben bunu hiç desteklemem. Çünkü bizim de Tunus'tan almak istiyoruz yani Tunus'tan toprak. Ondan dolayı ben bunu maalesef kabul etmiyorum. Ki ileride de büyük ihtimal Fransa'dan alacağız bu mesajı. Onu da kabul etmeyeceğiz. İki taraftan da kabul etmeyip ortada buluşacağız. <laughs> Evet, para teklif ediyor. Tabii ki de hayır. Ne yapayım ben? Paraya ihtiyacım yok. Şu şekilde evet. Buraya ulaştı birliklerimiz. 6000'lik birlik. Alamadık. Barış Antlaşması'nı yapalım o zaman. Yaptık. <laughs> Tamam. Bu da öyle iki topraklık. Ya kalsın öyle. İlk hedef. Artık Yunanistan'ı alalım yani. Gerçekten Balkanlarda ilerlememizin hızlanması lazım. Çok fazla birlik gönderdim hatta. Dur. Tamam. Hadi yeter artık. Aynı savaşa girdik.
Hadi bakalım. Şuraya az birlik göndereceğim çünkü ilerleyemeyecek. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle. Yok, sen nereye gidiyorsun? Şuradan da Atina'ya da direkt Atina'ya saldıracağım ilk şeyde. Persian Imputation. Oo, Şam var. Yok. Yok. Kabul etmiyorum. Denizden savaşın. Tamam. Topraklarımız ya birleşti yani. Hedef hazır. Tamam. 92 diyor. Neresi kaldı? Ay şey. Evet, hemen barış antlaşmasını gönderelim. Direkt bütün topraklarımızı alacağım Yunanların. Hemen kalan birlikleri de hızlı bir şekilde bu ve şeye çekeceğiz. Yugoslavya sınırına çekeceğiz. Ki Yugoslavya gerçekten bizi zorlayabilecek derecede bir devlet. Yani kendileri güçlü. Kendilerinin çok güçlü bir şeyi var. Onun dışında zaten Fransa ile Almanya'nın ittifaklık yapması çok saçma bir derece, çok saçma bir derecede bir şey. Burada da gene Almanlar Fransa ile birlikte İspanya'ya saldırmışlar. Ama biz kendi hedefimize bakacağız. Onlar da kendi hedefine baksın. İstanbul'da 10.000 kişilik bir birlik var. Da bu arada biz bunları yaparken de maalesef çoğu vilayetimizin ekonomisi düştü. Yani tamam, biz bu kadar fetih yapıyoruz, ilerliyoruz ama bu bölümde altyapı çalışmalarına da daha fazla böyle bayağı üst düzey bir altyapı çalışması yapmaya çalışacağız. Çoğu toprağımızda bunu gerçekleştireceğiz. Şu şekilde başlangıçta şu anda mesela dünya çapında 2-3 merkez gibi bir şey var. İstanbul da onlardan biriydi. Şunun gibi kıpkırmızıydı. Ama maalesef şu anda çok az veriyor. Çünkü harcadık. Evet, şimdi şu şekilde bakalım. Toplam 34.000 kişilik bir birliğimiz bulunuyor.
Evet. O zaman şimdi bu birlikleri şu Kosova tarafı çok önemli Arnavutluk'tan. Çünkü bizim yani mesela bu birlikler ilerliyor böyle, ilerliyor, ilerliyor. Ama bu sadece buraya kadar ilerleyecek. Eğer Yugoslavya'yı vasal yapmazsak oraya kadar ilerleyecek. Bu da çok, ya onlar ilerlemezse onlar büyük saldırı gelecek. O da bayağı sıkıntı. Neyse efendim, devam edelim. İstanbul'da 10.000 kişilik birlik çok fazla bile. Ciddi söylüyorum, çok fazla. Bundan da bir şöyle birazcık çekelim. Şu şekilde Romanya'dan. Buraya da fazla. Ya buraya da lazım. Yanlış dedim. Tamam. Şu şekilde burada da 7000 kişilik. Buradan yani bu birlik, bu 9000 kişilik birlik büyük ihtimal. Şu şekilde 7000 kişilik birlik de büyük ihtimal başkentlerine saldıran şey olacak. Yugoslavya çok büyük bir rol oynuyor. Özellikle de hem Avrupa'nın yakınında toprağı olması hem de Balkanlarda toprağı olması çok kötü. Çok kötü. Biz hızlı bir şekilde başlatalım savaşı. Peter 1. Evet. Balkanlardaki ilerlemeyi başlatacak olan savaş. Yani bundan sonra Balkanlardaki ilerlememiz hızlanacak. Hatta bitecek yani. Aynen bitecek. Saldırıyoruz. Zorlamadı. Bir şey değil mi? Hiç. Adam birlik koymamış. Bize bu kadar hazırlık yapıyoruz. Adam biz ölecek diye, batacağız diye. <laughs> Bitti. Çok güzel. Ben cidden yani birazcık yani birlik çıkmadı ya karşımıza. O Tayland savaş açtı. Sıkıntı yok. Oo. Hocam bu sıkıntı. Tamam, Tayland savaş açabilir ama Mısır sıkıntı ya. Mısır gerçekten sıkıntı. O zaman abicim burada boş duruyorsunuz zaten. Gitsenize savaşa ya. Siz nasıl askersiniz? Cemal Paşa'yı görevlendiriyorum burada. Üç paşalar döneminde değil miyiz sadece? Şu şekilde birkaç birlikte Mısır topraklarına doğru gidecek. Yani şuradan çıkartma yapacak Mısır topraklarına. Bunu neden yapacak? Çünkü Mısır topraklarına yani burada asker çıkartabiliriz. Burada zaten az askerle gelirlerse biz her türlü durdurabiliriz. Çünkü asker çok az askerle saldırdılar. Çok büyük bir hataydı. Burada 1000 asker varmış. Bunu da şöyle yapalım.
Ya mesela çok birlikte saldırsaydılar biz burada asker çıkarmazsak kaybedecektik. Bu arada Kudüs daha önemli. Kudüs'te şey yapalım. Yağmalıyor. Bizim topraklarımızı yağmalıyor. Ayıp değil mi lan? Tüm topraklarını alacağım. Niye yağmalıyorsun lan? Niye yağmalıyorsun? Şu Yugoslavya'yı bitirelim hemen. Vasal yapabilirim belki. Belki. Evet, hızlı bir şekilde Atina'dan da, Atina limanından büyük bir birlik çıkıyor. Saldırın abicim. Hatta sen buraya gitmesen de saldır direkt. Hedef saldırmak yani, hücuma. Hücuma çıkıyorlar. Oo. Ya ben bunu diyordum işte. Oo, ben bunu demiyordum, pardon. Büyük savaş çıkmış. Dünya savaşı çıkmış. Fransa İngiltere savaşı. Almanlarla Fransa birlik. İngiltere tek başına saldırdı. Aynen. Burada İspanya'da var. İspanya nerede? İspanya bulamadım mesela. Savaşa İtalya'da katılmış. Çok farklı bir şey var burada. Persiyan özellikle de. Ya savaştan çok uzak olmasına rağmen savaşa girmiş. İngiltere zaten batar yani, İngiltere güçlü ama bu kadar da değil hocam. Biz adamları geçmiş dünya sıralamasında mesela. Onlar 7. sıradayken biz 5. sıradayız. 3 paşalar. The Three Pashas. Sıkıntı yani bütün Avrupa ile savaşta olduğundan dolayı. Ahmet Fuat'la savaşıyoruz şu anda. Yoksa belki bu savaşa girebilirdik. Bu harp büyük harp yani. Gerçekten. Biz kendi meselemize bakalım abicim. Şimdilik. Şimdilik yani. Tamam, sen de alma o toprakları, geri alacağım. Niye alıyorsun benim buradaki topraklarımı? Evet, Yugoslavya ile de barış antlaşmasını yapalım. Ve Romanya'dan aldığımız toprakları da artık birleştirmiş olduk. Ya Venedik'e saldırırsak İtalya'daki de birleşecek. Neyse. Birazcık sıkıntıdayız şu anda. Çünkü yani hiç beklemediğimiz bir anda saldırdılar. Biz Osmanlı olarak bunu düşünmüyorduk ya. Saldırmaz diyorduk yani. Saldırdılar. Ki bizim Trablusgarp vilayeti de çok şey bir vilayet değil. İşte ekonomisi güçlü, nüfusu fazla olan bir yer değil.
Neyse, bir şekilde alırız. Bir şekilde alırız. Alacağız da. Şu şekilde abicim hiçbir sıkıntı yapmadan direkt saldıracağız. Bu savaş önemli abicim şu anda ya. Gerçekten yani kendi topraklarını şu anda kaybediyor. Başkentini de kaybetti. Yani dağılır büyük ihtimal. İnşallah da dağılır. Dağılırsa eğer hızlı bir şekilde saldırırız. Yani bir yerde burayı durdurmamız lazım. O da burası olur inşallah. Güzel. Yani şu anda bizim Trablusgarp eyaletine saldırıyor ama kendisi başkentini kaybetmiş bir devlet. Şu şekilde. Evet, burada Trablusgarp artık destekler gelmeye başladı. Trablusgarp'ta artık birliklerimiz var. Bunların taarruzunu Trablusgarp'ta durduracağız. Artık yeter yani. Şu şekilde buradan çıkardığımda askerleri de gönderelim abicim. Çok güzel. Şu anda ekonomi ve yani ekonomi batıyor yani. Dünyada bu savaş sayesinde dünyada dördüncülüğe çıktık. Evet. Yani bakın dünyada altıncıydık savaş çıkmadan önce. 5 oldu, 4 oldu. 4'e geldik. Şu anda bizim 3 milyon 700 bin gibi büyük bir ekonomi nüfusumuz var. Mesela Fransa'nın 2 milyon. İngiltere'de. Sovyetlerden 20 bin daha düşük olacak yani o da. Evet, saldırılara devam edelim. Bir dakika. 600 kişilik bir birlikmiş. Çok sandım. Ya şuraya bak, 21-29 kişiyle saldırıyor artık. Çünkü başkent abi. Başkent en önemli yer yani. Başkentleri de bize geçtiği için şu şekilde Kahire. Buraya da bir daha vermeyiz, biz savunuruz. Evet, Trablusgarp'taki taarruzlarını da en sonunda durdurmayı başaracağız. Evet. Artık bitti. Teker teker bütün topraklarını alacağım. Ve hiçbir vasal devlet yapmadan direkt bütün topraklarını elime geçireceğim. Yeter artık yani. Neydi ya? Yağmaladı ya bizim topraklarımızı adam. Bir toprak bile olsa o bir toprak bizim vatanımızın toprağıydı. Osmanlı'nın toprağıydı. Ben yani onu şey yapamam.
Evet, bunların ya, yani artık savaş bitti diyebiliriz bizim açımızdan. Şu tur bitsin, bir şeye bir de bakacağım. Dünya Savaşı ne alemde? Biz Dünya Savaşı'na katılmadık zaten. Şu şekilde dünya ne alemde bir bakalım. Evet. İngiltere bayağı ilerliyor şu anda. Persler, evet, Perslerle de Oman'ın bir savaşı var. Ama şu an İngiltere'nin yani neden buradan birlik göndermediğini anlamıyorum. Neden göndermiyorsun? Anlamadım. Neyse. Şu anda burada Belgian Kongo yazıyor bak. Yani Belçika oluyor. Belgian Belçika'dır herhalde. Belçiyan. Belçika. Pardon. Belçika Kongosu şu anda Almanya'nın vasalı. Çok alternatif olmuş ya bu ne? Fransa ile Almanya ittifaklık yapmış falan. Değişik bir şey var yani şu anda. Çok farklı şeyler oluyor. Evet. Savaş da bu tur bitecek. Savaş bu turda bitecek her türlü. Bu şekilde. Evet. Bütün topraklarını da alabiliyorum. Osmanlı dünya üçüncülüğüne kadar. Bak 3. 3 ya. Dünyada üçüncüyüz. İlerledik. Eski Osmanlı oldu ya. Aynen. Bayağı ilerledik. Bayağı ilerledik. Bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. Bu seri hızlı bitti açıkçası. Yani bitmedi de bitecek gibi. Az kaldı yani. Bugünlük bu kadardı. Şunları da yapalım. Hadi görüşürüz.